Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD'li yetkili, İran'a ait İHA, İsrail'e ait gemide infilak etti. ABD'li bir savunma yetkilisi, İsrailli bir milyardere ait konteyner gemisinin İran'a ait olduğundan şüphelenilen bir insansız hava aracının saldırısına uğradığını bildirdi. İsminin açıklanmasını istemeyen yetkili, The Associated Press'e yaptığı açıklamada İsrailli bir milyardere ait Malta bandıralı geminin Hint Okyanusu'nda uluslararası sularda ilerlerken İran üretimi Şadid 136 tipi İHA ile hedef alındığından şüphelendiği bildirildi. İHA'nın infilak edip gemiye zarar verdiğini aktaran yetkili, geminin mürettebatında yer alan kimsenin olmadığını kaydetti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.